Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Sizlere güzel bir turşu tarifi, yılbaşına sofralarınızı süsleyecek bir meze tarifi bırakmak istiyorum. Meze diyorum ama başka zamanda her zaman sofralarımızda bulunacak bir tarif. Şimdilik lahanaların en çok olduğu bir zamanda hemen yapıp güzelce sofralarımızı süsleyebiliriz. Şimdi sert kısımlarını kenara alıp diğer kısımlarını çok az 1-2 dakika sıcak suda haşlayarak kenara alalım. Öncelikle bu işimizi bu şekilde yapalım. Ben bunu ilkbahara doğru daha çok yapıp büyük kavanozlarda saklıyorum yazın tüketmek için. Tencereme suyumu aldım ve bolca tuzumu ilave ettim. Siz de bolca tuz koyabilirsiniz. Çünkü tadını orada güzelce alacak. Ayırdığım lahanaların bu sert kısmını kenara alıyorum. Diğer kısımlarını da kaynayan suyun içerisine ekleyeceğim. Bunu her zaman yaparım. Bir lokantadan aldım tarifini. Çok da beğenirim. Oradan sordum. Çok beğenmiştim. Bana tarifini vermişti usta. Gerçekten de güzel oluyor. Çok ince kısımlarını kaldıralım. Altta böyle kenarında olan incecik kısımlarını bir kenara yine onları da ayırabilirsiniz. Çünkü sıcak suda hemen erir onlar. Böylelikle tenceremin içerisine koyup bir böyle alt üst yapıp hemen kenara alıyorum. Sakın çok haşlamayın. Hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız bana yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten çok merak ediyorum beni nerelerden izliyorlar, beni nerelerden takip ediyorlar diye. Ama çoğu duyarlılık gösterip bana yazıyor. Sizler de onlardan birisiniz. Kesinlikle bana yazacağınızdan eminim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Eğer ilk defa kanalıma geliyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini hemen açın. Yandaki bildirim zilini açtığınızda benden gelen videoları ilk önce sizler haberdar olacaksınız. Ve sosyal medyanızda sevdiğiniz videolarımı paylaşırsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla beni daha çok kişi takip edip daha çok kişiye ulaşmış olacağım sayenizde.
Yavaşça bastırarak, ters düz yaparak çevirip kenara alıyorum. Bütün lahanalarımı haşlayıp kenara aldıktan sonra hep birlikte ne yapalım? Sosunu hazırlayalım. Sosumuz için lazım olan malzeme: bir fincan dolusu sirkemi koyuyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, sıçrattık kenara. İsterseniz nar ekşi, limon da sıkabilirsiniz. 2 tane küçük orta boy havucumu da bu şekilde haşladım ve böyle verev bir şekilde küçük küçük doğrayarak bunları da lahananın içerisine koyacağım. Şimdi varken her zaman ben az az yapıp böyle mesela 2 haftada bir yapıp tüketebiliyorum. Ama baharın daha çok yapıp böyle büyük şişelere koyduğumda 1 litrelik şişelere yazında tüketmesi çok güzel oluyor. Bir fincan kadar da su koydum. Suyumu da ekledim. Hemen çok az bir kekik koydum. Bir tatlı kaşığı dolusu sumak koydum. Olmazsa olmazı bu turşunun içerisinde kurutulmuş nane. 2 kaşık dolusu da nanemi ilave ettim. Bu şekilde bir de küçük sarımsak doğrayacağım. Ezmeden elimle ufak ufak doğrayıp içine koyacağım. Biraz tuz attık. Sosumuzu böylelikle tamamlamış oluyoruz. Sarımsağımı da küçücük küçücük elimle doğruyorum. Dediğim gibi ezmiyorum. Çok lezzetli oluyor. Bunu yapan alışkanlık olacak. Gerçekten sizler de bunu yapıp masalarınızda tüketeceksiniz. Kesinlikle eminim. Şimdilik kenara alıp lahanalarımızı getirip küçük küçük doğrayalım.
Böyle bıçak yardımıyla doğrayıp büyük kabımın içerisine alacağım. Çünkü küçük doğrayalım ki çatalla alırken güzel olsun. Yani dağınık dağınık olmasın. Böylelikle tamamlıyorum hepsini. Doğruyorum ve kabımın içerisine alıyorum. Biraz sıcak, elim yanıyor tabii ki bir taraftan da. Hepsini doğradım. Çok az bir şey kaldı. Onu da ekleyelim. Tepsimin içerisine koydum. Doğramış olduğum havuçlarımı da içerisine eklemiş oldum. Ve sosumu şimdi lahanalarla buluşturuyorum. Her tarafa gelecek şekilde tabii ki elimle karıştıracağım. Hiç kaşıkla, çatalla uğraşmadan, çünkü kendimize yapıyoruz, kendimiz tüketeceğiz. Bunu bu şekilde yapıyorum. İsterseniz maydanozu şimdi korsunuz, isterseniz yiyeceğiniz zaman maydanozunu eklersiniz. Bir kısmını tabağa kaldırıp bir kısmını da artanı da şişelere koyup buzdolabında saklayacağım. Harika olmuş, lezzetli, tadına baktım, nefis olmuş. Biraz da tuz ekleyelim üzerine. Tadına baktım çünkü tuzu biraz eksik. Hazır elimizin altında. Şimdi tabağımın içerisine koydum. Güzelce maydanozumu da üzerine serptim. Bunu şimdi yemek için hemen biraz yağ gezdirelim. Çok güzel oluyor. Zeytinyağımızı üzerine gezdirdik. Yiyeceğimiz tabağın üzerine. Ve biraz da nar ekşisini de koyduk. İşte bu kadar. Tadı, kokusu gerçekten muhteşem oldu. Sizler de bu tarifi beğenip yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın diyorum. Ve kalanı da şişelere bu şekilde koyup ağzını kapatıp buzdolabımızda muhafaza ediyoruz.